YouTube merhaba. Twitch'teyiz. Ee, Twitch hesabımız açıldı. YouTube'dan ve Twitch'ten devam edeceğiz. Artık Twitch'ten de e, sohbet açacağım. Minecraft videoları direkt YouTube'dan gelecek. Onda sohbet edemeyeceğiz maalesef. Ama normal sohbet, yüz yüze sohbet için, e, işte canlı soru cevap için bu şekilde canlı yayınlar açacağım. E, bilginizde olsun. E, ve ama yüzümde maske olacak, haberiniz olsun. Neden maske olacak? Çünkü biliyorsunuz yüzümü göstermiyorum. Yani sadece e, gözlerimin görünmesi gerekiyor. Kafam yani. Kafam. Kafamın diğer kısımları görünmesi gerekiyor. Zaten maske takınca bir dakika belli oluyor mu? Aa ben. Neyse. E, aynada bu şekilde sohbet açacağım. Bir de evin içinde ifşaladık ama. Ee, kendinize iyi bakmayın. Neden <laughs> bakmayın? Şaka. Video bitiyormuş gibi yaptım. Ee, video bitiyormuş gibi yaptım da. Şimdi ee, bakın Twitch ortada dönüyor. Ben şimdi askerimize logo yapacağım bunu. Koluna yok, koluna yapamayız. Sırtına yapalım. Biraz daha yukarı olursa daha güzel olur. Heh. Tam ortalayamıyorum ya. Neyse boşver. Şunu iyice köşeye al. Heh. Ee, şimdi. Ee, lan. Heh, tamam. Merhaba. Emir Gaming T R. Ben yazdım bunu. Şimdi bu ben arkadaşlar. Evet. O bu böyle alınıyor muymuş? Tamam, mükemmel. Ben bunu böyle alayım o zaman. Ee, şimdi yayın başlıyor. Çağlayan da gelecek. Ee, onun da hesabını vereceğim zaten. Sonlara doğru gelecek onun hesabı da. Emir ile sohbet. Eğer beni arkadaş eklerseniz canlı yayın bildirimi gelecek size açtığımda. Gelip benimle canlı canlı sohbet edebileceksiniz. Evet, veriyorum Çağlayan hesabına. Buyurun. Bunu takip ederseniz güzel olur. Kendinize iyi bakın. Twitch'le kalın. Takip edin. Hoşça kalın.